Bak şimdi açtım şimdi bak Twitter'ı, baktım farklı bir haber var mı diye. Yine siyaset görüyorum. Burada yok şu Furkan Çerkes midir nedir bir eleman var ya, onu görüyorum. O yargılanacak zaten o da. O, ona ben yapacağımı <laughs> biliyorum da. Yani şimdi siyasete girmeyeyim diyorum. Siyasi videolar görüyorum. Siyasi şey yok, Özgür Özel'in açıklamasını görüyorum. Yani siyasette girmek istemiyorum. Beni siyasete sokma sayın Twitter, sayın X yani. Yeter. Anlatabildim mi? İstemiyorum yani. İstemiyorum. İstemiyorum. Bir şey diyemeyeceğim. Ha, siyasi olarak şunu söyleyeceğim. Dur, çok önemli bir olay daha oldu. Onu kaçırdık. Onu konuşmamız lazım arkadaşlar. Ee, Ümit Özdağ içeride. on gün oldu. on günü belki geçmiştir. Ee, içeri girme sebebi, yani daha doğrusu hakkında soruşturma yapılma sebebi Cumhurbaşkanı'na hakaret. Ama bakıyorsun ortada hakaretin H'si yok. Daha sonra adamı üç yıl önce, dört yıl önce, beş yıl önce attığı tweetlerden halkı işte galyana getirme diye suç var ya, oradan içeri alıyorlar. Hiçbir şekilde halkı galyan, ama bu Furkan denen elemanı almıyorlar mesela. Ee, adamda Ümit Özdağ'da halkı galyana getirme yok, işte halkı öyle bir şey de yok. Ee, bu şunu gösterir arkadaşlar. Son olarak şunu söyleyeyim. Ümit Özdağ olayında. Ümit Özdağ'ın kesinlikle tabii dışarı çıkması lazım. Bu, bunu, bunu da ara, ara, siyasete girmeyeceğim ama bunu konuşmamız lazım. Çünkü bir insan suçsuz yere içeride. Sakın bana gelip Selahattin Demirtaş da suçsuzdu. Bana bunu anlatma abi. Bana bunu anlatma abi. Aynı şey kesinlikle değil abi. Ee, Ümit Özdağ hiçbir zaman terörist elebaşı için onu çıkaracağız, cart curt yok heykelini dikeceğiz bilmem ne muhabbeti yapmadı. Yapmaz da diye düşünüyoruz. Herkes değişebiliyor sonradan, emin olamıyorum. Ama Ümit Özdağ bu böyle muhabbeti yapmadı. Gidip de Ap- Apo'nun avukatlığını da yapmadı. Dolayısıyla bana Selahattin Demirtaş'la Ümit Özdağ aynı deme. Aynı deme. Ee, yani bu nasıl çözülecek? Arkadaşlar bu şunu gösteriyor. Anlatabildim mi? Birileri ciddi anlamda korkuyor. Birilerinin ciddi anlamda korktuğunu gösterir. Ee, Ümit Özdağ'ın kendisinden, kişiliğinden korktuğunu değil. Birileri bence artık yavaş yavaş e, bazı şeylerin sonunun geldiğinin farkında ve korkuyorlar. Ama korkunun ecele faydası yok. Bakalım ne olacak? İlerleyen günlerde ben de merak ediyorum. Ben çok duracağını düşünmüyorum Ümit Özdağ'ın. Bir ay maksimum. Bir, bir buçuk ay aynı e, şey gibi durup dışarı çıkacağını düşünüyorum. Bir de adamın kaldığı şeyi e, koğuşun ne olduğunu ortaya çıkardı. O Sabah gazetesi mi ne paylaştı. Biliyorsunuz değil mi onu? Adam hani e, bir dilekçe yazıyor. Masa ve masa lambası istiyor. İstenebiliyor böyle şeyde bu. İçerideyken istenebiliyor. Hani böyle istekler olabiliyor. O yazdığı dilekçe formunu paylaşmışlar. Tabi orada koğuşu, kaldığı yer vesaire belli. Bir de onu paylaşıyorlar. Adam bir de öldürtecekler orada. Akılları sıra. Ama o şöyle olmaz dostum. O öyle sözde Türkçü, sözde milliyetçilerin Sizin sözde Türkçüleriniz, sözde milliyetçileriniz gibi de olmaz o iş. Bakalım göreceğiz. Her şeyin bir zamanı var. Ee, zamanı gelince arkadaşlar neler oluyor, neler bitiyor, neler yapılıyor hep beraber göreceğiz. Bu konu hakkında öfkeliyim, sinirliyim. Adamı yoktan yere içeri attılar. Zamanında yoktan yere böyle iş yapan FETÖ olduğu zaman kaçacak delik aramışlardı. Bunu da hatırlatırım. Ee, kandırıldık dediler. Eminim şu an yine birileri bir yerde bir şekilde kandırılıyor. Buna da emin olabilirsiniz. Çok da detay, çok da bir şey söylemek istemiyorum şu anda. Ama siz beni anladınız. Birileri şu anda bir şekilde kandırılıyor bir yerde. Ve o kandırılanlar artık şey olmayacak öyle kolay bir şekilde aa kandırıldık değil, öyle değil artık. Onun hesabı sorulur. Nasıl kandırıldığının hesabı sorulur artık. O eski, eskiden de o kandırıldık olayı eskiden de diye düşünüyorum vallahi artık yani. Gerçi son dakikada gidip de yani Özgür Özel falan ne bileyim böyle saçma sapan bir şey deyip Mansur Yavaş aday yapacakken falan çıkıp kendim ben adayım deyip falan <laughs> her bir şey sero kapı deyip yine kaybeder mi? Yapabilir yani, böyle bir kapasitesi olan bir Özgür Özel. Özgür Özel. E, siyasete girmeyeceğiz dedik. Siyasete girmeyeceğiz. Siyasete girmeyeceğim. Siyasete girmeyeceğim. Komik video atacağım. Siyasete girmeyeceğim. Ama beni siyasete sokuyorlar arkadaşlar ama yapmayacağım. Siyasete girmeyeceğim. Masum insanlar içeride olmasını istiyorum. Ee, hiç sevmeme, yani çok sevmememe rağmen, hiç demeyeyim de şimdi. Çok sevmememe rağmen Jahrein içeri girdiğinde de böyle demiştim. Ümit Özdağ konusunda da böyle düşünüyorum. Bakalım ne olacak, göreceğiz. Ama olur da bir şekilde Ümit Özdağ önemli bir mevkiye gelirse kaçıracak delik aramayın sonra. Ha. Yani Ümit Özdağ ya da onun gibi düşünen biri. İşte bir yanda bunlar olurken bir yanda da birilerinin yeğenleri istedikleri yerde savcı olabiliyorlar falan. İşte tanıştırıyorlar. Evde tabii Zambiya'da, burada öyle şeyler olmaz biliyorsunuz. Burada öyle şeyler olmaz ama Zambiya'da onu biliyorsunuz. Birilerinin yeğenleri çıkıyor. Ee, Zambiya Cumhurbaşkanı ile Cumhurbaşkanı mı deniyor onlarda? Başkanı mı deniyor bilmiyorum. Zambiya başkanı ile tanıştırılıp Zambiya'nın e, Zangoya şehrine gidip orada savcılık yapabiliyor. Ya eskisi gibi saklamıyorlar da bunu Zambiyalılar. Rahat rahat herkesin içinde bu da benim yeğenim ya sayın başkanım diye gevşek gevşek tanıştırabiliyor bu Zambiyalılar. Bir gün gelir mızrağa otururlar. Zambiya'da mızrak var ya, otururlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.